Çantanı kurcalamak istiyoruz.
Hayır. İzin verdim. Ama bir dakika.
Eflin bu ne?
Ne?
A few moments later.
Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki uzun zamandır video çekmiyordum. Çünkü günlerim çok yoğun geçiyordu. Ve farkındaysanız odam değişik. En son videomu yan odada çekmiştim. Ama maalesef ablam beni yine buraya gönderdi.
Arkadaşlar herkese selam. Odayı da gösterdim bu arada. Eflin odasına geri geldi.
Evet.
<laughs> Odaya geri geldi. Çekmecemiz açık kalmış bu arada. Ama bu defa odanın stilini değiştirdik biz geri gelirken.
Biraz. Bu buraya geldi.
Hatırlıyor musunuz? Bu oda böyle değildi arkadaşlar. Bakın düzeni bu şekilde değildi. Biraz düzenini değiştirdik odanın. Sanki böyle daha güzel oldu.
Evet, bence de daha iyi oldu.
Ben daha çok beğendim Eflin, sen?
Tek sorun <laughs> şu ayna.
<laughs> Evet, bu arada şey, evet, burayı kapatıyorduk önceden biliyorsunuz.
Evet.
Artık orası kapanmıyor.
Maalesef showroom.
Aynen öyle. Ee, ben de Eflin'e konuk, ne diyeyim, oyuncu demeyeyim de kameraman mı diyeyim?
Evet.
Konuğum sizin <laughs> videonuza şu anda.
Neyse, bugün e, fen sınavım var yarın.
Ne çekeceğiz? Oo, zaten yorumlara da Eflin hep şey yazıyorlar. Eflin ders çalışma, Eflin ders çalışma.
O yüzden kanalım artık ders çalışma kanalı gibi oldu yani.
<laughs> Aynen öyle oldu.
Ama yapacak bir şey yok.
Peki hangi videolar gelecek başka?
İstediğim.
Sen söyle bana. Hazır tatil de yaklaşıyor sınavlardan sonra.
Ee, başka e, dolabımdaki kombinleri deniyorum gelebilir.
Wow.
Arkadaki düzenleri gelebilir.
Şunu bir yapamadık ya arkadaşlar. Çekmeli. Hatta şu açık kalmış bakın. Kapatsın. Şöyle gösterelim mi? Wow. <laughs> Oo, çok karışık çekmeceler. Hala düzenlenemedi. Onları bir düzenleyecek Eflin.
Kapatamadım.
Kapadı. <laughs> Gel. Neyse. Sonra şuraları düzenledin mi anneciğim?
Biraz düzenleyeyim.
Burayı biraz düzenlemiş de şurayı göstersek mi bilemedim. Bayağı bir karışık.
Yerleştireyim.
Oralar güzel.
Şuradan hiç bahsetmiyorum. Bura ortalama.
O zaman sen bir masamı düzenliyorum. Makyaj masamı düzenliyorum. Mutlaka çek artık.
Bence de.
Sınavlardan sonra hemen. Değil mi?
Bu arada bana bir kitap alacaktık. Nerede o?
<laughs> E sen hani sipariş verecektin, vermedin daha ya.
Ben kitabı bekliyordum.
Neyse, senin yarın ne sınavın var?
Ha?
Fen, Allah, fen çalışacak Eflin bugün.
Bu arada arkadaşlar ben size yazılı çalışırken kullandığım bir kaynak göstermek istiyorum.
Tamam. Bugün oradan mı çalışacaksın bu arada?
Evet, ben her zaman zaten oradan çalışıyorum.
<laughs> Eflin'in olmazsa olmaz kaynakları. Evet, ne geldi?
K R Akademi poster notlar.
Evet arkadaşlar, Eflin bütün yazılıları buradan çalışıyor. Hatta bütün derslerin tekrarlarını da buradan yapıyor.
Evet.
Geçen de size bunların L G S setini tanıtmıştı. <laughs> L G S'ye girecek arkadaşlar için.
Bu arada ben cidden mesela şey yapıyorum. Mesela deneme sınavına mı gireceğiz?
Hı.
Çantamı sadece bunlardan atıyorum.
<laughs> Evet.
Ondan sonra deneme sınavına girmeden önce ne bileyim okuyorum.
Bir tekrar ediyorsun.
Ondan sonra e, yazılı çalışırken buradan notlar çıkarıyorum.
Ben görüyorum.
Çünkü neden?
Ee, ve benim için bunlardan çalışmak gerçekten çok çok daha iyi oluyor. Çünkü bakın gördüğünüz üzere böyle görselli tablolar var ve sanki böyle öğrenmeyi eğlenceli hale getiriyor.
Ay çok güzel.
Ben o yüzden çok beğeniyorum. Aynı zamanda da bakın gerçekten öğrencilerin bilmesi gereken bilgileri bir arada birleştiriyor ve bakın yani bir sayfada.
Mesela maddenin tanecikli yapısı, her şey var değil mi?
Bu sayfayı okuyarak mesela ben maddenin tanecikli yapısını öğrenebiliyorum.
Özet şeklinde.
Bu sayfa.
Peki Eflin bir şey soracağım. Şu Q R kodundan ne oluyor?
Bu Q R kodundan da mesela atıyorum konuyu anlamadınız, tam ee, kavrayamadınız.
Detaylı.
Hemen burayı okutuyorsunuz. Bu sayfanın konu anlatımını açıyor size.
Nereye açıyor bu arada?
Konu anlatımı.
Hayır, YouTube mu açıyor? Hani bir konu anlatımı bir, bir dener miyiz? Deneyelim mi?
Deneyelim.
Merak ettim şu anda.
Ben yapıyorum bu arada.
Evet. Arkadaşlar bakın burada e, detaylandırmasını istediğiniz herhangi bir konu varsa özetin dışında detay istiyorsanız o zaman da Q R kodunu okutup buradan nereye giriyor?
K R akademi nokta com.
Kare Akademi'nin sitesine giriyor. Buradan ne yapacağız? Videosuna mı gireceğiz? Nasıl yapacağız?
Bunları izlemek için tıkla diyoruz.
Evet.
YouTube açıyor.
YouTube'a açıyor ve YouTube'dan bakın gördünüz mü?
Merhaba arkadaşlar.
Mesela sesini aç.
Fen Bilimleri poster video notları konu anlatımına hoş geldiniz.
yedinci sınıf. Evet.
Bugün Hüseyin Hocam'la birlikte maddenin tanecik yapısı konusunu işleyeceğiz. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsın?
Teşekkür ediyorum siz.
Geçebiliriz.
Teşekkür ederim.
Maddenin tanecikli yapısına geldi.
Bakın.
Görüyorum.
Denk geliyor ve bu sayfayla ilgili bir e, hazırlık çalışma yapmış olacağız bugün.
Evet arkadaşlar, poster notlarınız hazırsa hemen başlayabiliriz.
Bu çok iyi.
Evet hocam, burada bir şekil görüyorum.
Wow.
Maddenin tanecikli yapısı ile ilgili.
Yani arkadaşlar hazır konu anlatımı da var.
Evet.
Ve Eflin zaten ben senin elinde sürekli bunları görüyorum. Çantanda da. Çantasına şunları şöyle koyuyor dik dik.
Evet.
Çantadan çıkartıyor dışına doğru. Demek ki bayağı faydasını görüyorsun. Bugün o zaman fen yazılısına da yine buradan mı çalışacağız?
Ben bayağı faydasını görüyorum. Evet.
Hangi konular var yazılıda?
Kuvvet iş enerjiden bahsediyorum. Enerji derken.
Ha, bu mayoz mitoz.
Şuradan. Şuradan bahsediyorum.
Kuvvet iş enerji, bunu işlediniz mi?
Kütle ağırlığı çıkacak.
Kütle ağırlığı işlediniz mi?
İşledik.
Tamam. Bunların hepsi o zaman nereye kadar çalışacak? Göster bize çalışacağın yeri.
Şuraya kadar
Kuvvet iş enerjiyi çalışmayacaksın mı?
çalışacağım.
Bu sürtünme kuvveti.
Çıkmayacak.
O çıkmayacak mı? Ha, maddenin tanecik yapısı falan. Siz neredesiniz? Geçtiniz mi onları? Tabii yazılıda çıkmayacaklar da vardır.
Biz şu an buradayız.
Tamam. Tamam, okey o zaman. Başka yazılıda neler yapacaksın? Not mu çıkaracaksın? Eflin çünkü arkadaşlar ne zaman görsem böyle notlar çıkarıyor.
Evet.
Sağdan soldan yazıyoruz durmadan bir yerlere, kağıtlara.
Şuraya bakın.
Evet.
Bitki hücresi, ortak organeller.
Bak başlamış ders çalışırken zaten.
Bakın bitki hücresi, hayvan hücresi, kromozomlar.
Evet. Bu arada burada deneme şeylerine girecek. Finalin <laughs> diğerinin bursluluk sınavlarına girecek Eflin.
Bayılasım geldi.
Malum seneye L G S.
Nasip olursa inşallah. Hadi.
Duymak istemiyorum.
Eflin, bunlarda bu arada hangi dersler var? Gösterelim bir arkadaşlara, merak edenler için.
Matematik var.
Arkadaşlar matematiği bir açsana. Ben matematiği de merak ediyorum.
Matematik de çok renkli ve çok tatlı. Ben bu arada buradan matematik çalışmayı çok seviyorum.
Arkadaşlar mesela burada da yine anlamadığınızda, anlamadığınızda yine şuradaki Q R kodunu okutursanız hazır size online'da, yani online demeyeyim, YouTube'da anlatan bir hoca çıkıyor ayrıntılı şekilde.
Bakın. <laughs> Çok şirinim maşallah. Evet. Bakın bu ben.
Matematikte neredesiniz annem siz?
Bakayım. Matematikte bayağı geçtik ya. Ay bu ne?
Örüntüler.
Tövbe. <laughs>
Gayet renkli. Ama çalışmak için çok güzel bence bu kadar renkli olması. İnsanın hani hafızasında yer ediyor çünkü, değil mi Eflin?
Buradayız.
Burada mısınız? Oran orantı.
Evet.
Hafızaya gerçekten yer ediyor.
Evet arkadaşlar, matematik dışında da Türkçe var.
Türkçe.
Türkçe'yi şöyle küçük bir göstereyim.
Her şey görsel.
<laughs> Evet.
Başka ne var?
Hemen sosyal bilgileri göstereyim.
Sosyal bilgiler ve din kültürü.
Ay. Ay travma konular.
Başka?
Din kültürünü göstereyim.
İngilizce var mı Eflin?
Var.
Merak ettim İngilizceyi.
Din kültürünü göstereyim. Din kültürü de burada.
Göster. Din kültürü ve ahlak bilgisi.
Hadi be kurban. Ben bu arada din kültürünü bundan çalıştım.
Çok iyi oluyor değil mi? Ya sen zaten hep diyorum ya arkadaşlar, Eflin'in kesinlikle masasından, çekmecesinden, çantasından inanın bunlar eksik olmuyor. Ben ne zaman odasına girsem mutlaka bir yerlerde bunları görüyorum arkadaşlar.
En sevdiğim derse bakacağız.
Evet, şimdi İngilizce.
İngilizce çok tatlı.
Evet, İngilizce.
Bu ben.
Aynen, çok iyiymiş.
Bakıyoruz. Bu da ben.
Arkadaşlar eğer temin etmek isterseniz K R Akademi poster notlarını size mutlaka aşağıya bir link bırakacağız. Videoya açıklama linki.
Evet.
Açıklamadaki linke tıklayarak bunlardan siz de satın alabilirsiniz, edinebilirsiniz siz de.
Ay ben çok seviyorum İngilizceyi.
Çünkü gerçekten ben de çok ciddi şekilde tavsiye ediyorum.
Ben de tavsiye ediyorum.
Tuana da kullanıyor, Eflin de kullanıyor. Yıllardır vazgeçemediğimiz hazır hap bilgi bunlar. Değil mi böyle hap bilgi? Evet, o zaman fenimizi açalım annem çalışman için istersen.
Evet.
Yazılım da var. Bir taraftan gerçi video çekince de arkadaşlar zor oluyor.
Ben şimdi okumaya başlayacağım.
Not çıkaracak mısın tatlım?
Çıkaracağım.
Tamam. Ay bak karışık yer. Karışık yer. <laughs> Bu arada Eflin not çıkarken biz senin çantanı kurcalamak istiyoruz.
Hayır. İzin verdim. Ama bir dakika.
Çantamda ne var?
Benim not, notlarım dosyamda da var.
Tamam.
Oradan da alıyorum.
Çantamda ne var? Bir tane ıslak mendil var arkadaşlar.
Islak mendil.
Bir tane cetvel var. Eflin'in.
Cetvel olmazsa olmaz.
Suyu var.
Aa, suyumu hiç içmemişim.
İçmemişsin. E okulda içersin.
Artık benim.
Şimdi içme. Not defterimiz var. Çantasında. Eflin göstersene, ben konuşuyorum. Sen konuş.
Göstereyim.
Devlet kitabım var. Matematik.
Evet. Kolonyası var.
Olmazsa olmaz. El kremim var.
Olmazsa olmaz. El kremi.
Olmazsa olmaz.
Bu arada Eflin'e gratis alışverişim diye bir video da çekelim mi? İster misiniz? Bu ne Allah aşkına anneciğim?
Ay sosyal konularımı yırtmışım.
Eflin bu ne? Eflin bu ne?
Ne ne?
Bu ne?
İbn Sina diyor, ne olabilir?
Hayır.
Allah Allah.
Hayır, bu yırtıklık, bu, bu düzen ne annem? Bu düzen ne?
Ya yırtılmış, ne yapayım yani ben şimdi.
Arkadaşlar bu da Eflin'in meşhur anahtarlığı.
Aynı ben.
<laughs> Bakar mısınız? Bir göster bakayım.
Tavus kuşuna benziyor.
Meşhur anahtarlığı Eflin'in.
Çok seviyorum.
Önde ne var?
Ay canım cüzdanım.
Bir bak bakayım cüzdanda neler var. Cüzdanını açsın bir göstersin. Bu ne?
<laughs>
Kız Allah seni kahretmesin. Benim fotoğrafımı koysan.
Sakin ol. Tamam koyacağım.
Bu ne?
Param. Çok düzenliyim ya.
Paralarını niye oraya? Bozuk para yeri değil mi orası?
Bozuk para değil.
Emin misin?
Evet.
Kız burası bozuk para yeri değil mi?
Değil.
Ha. Hayır, kağıt paralar oraya mı konuyor?
Evet.
Ben çok şaşkınım şu an.
Ay elli liram, zenginim.
E şu içindeki yere ne konuluyor?
Ay bir şey diyeceğim anne.
Eflin bu bak paralar buraya konuluyor.
Ay ben oradan hiç alamam valla.
Bak.
Backrooms'a falan gider, korkuyorum.
Kaç liram var?
Ee, altmış beş T L'im var.
Çantada. altmış beş lira. Burası bozuk para yeri Eflin normalde.
Olsun. Anne. Bu arada bu notebook'um.
Efendim.
Kim aldı biliyor musunuz?
Aç var mı içinde? Kim aldı?
Cino öğretmenim aldı, Büşra hocam.
<laughs> Sevgiler bu arada. Var mı bir şeyler içinde?
Göz çizmişim.
Başka bir şey yok mu?
İğrenç bir şekilde çizmişim hem de. Başka bakayım. Daha bir şey yazmadım ben buna. Heh. İlk on sekiz elementin yaygın olarak kullanılan elementleri kullanılan aa, her şey fen ödevi.
Ne bu? Fen ödevini yaptın. Bu arada yapacak mısın fen ödevinde? Ay para düştü.
Ay on sekiz elementi ben nasıl yazacağım ya?
Yazacaksın, para düştü bu arada.
Alaaddin hocam. <laughs> on sekiz elementi nasıl yazayım? Anne bu arada bir şey diyeceğim.
Annem bunları sen çantana geri koysana.
Koyacağım da.
Ha.
Şimdi Tuana'ya aldığım hediyeyi göstersem.
Tuana'ya mı?
Aldığım daha doğrusu.
İçini açmayacağız değil mi?
Açmayacağız.
Tam göster bakalım arkadaşlar. Tuana'nın Tuana'nın doğum günü yaklaştı malum.
Siz buraya gelmeyin.
Doğum günü yaklaştı. Eflin ona böyle küçük bir sürpriz yapmış.
Nice. Kendi paramla yani.
Kendi parasıyla almış. Bakın bunun adı neydi?
Şöyle Sonny Angel.
Sonny Angels.
Powerpuff Girls.
Bakalım içinden ne çıkacak bilmiyoruz. Tuana'yı açtıracağız.
Tuana bunu ister bence. Ben sordum Tuana'ya senin Powerpuff Girls'te en sevdiğin karakter kim dedim. Bubbles'ları. O kesin şunu ister.
Bakalım ne çıkacak. İzlemede kalın. Shorts olarak bunu çekeriz açarken.
Evet.
Shorts'unu çekeriz.
Sonra böyle bunu patlatacak. Açacak.
Evet, açacak. Hadi bakalım. Anneciğim hadi gel artık. Ay video çektiğim zaman da böyle şey oluyorum arkadaşlar. Bazen vicdan azabı duyuyorum. Çünkü bu çocuğun çalışmasına <laughs> engel oluyorum gibi geliyor.
Hayır.
Değil değil mi?
Değil.
Hadi bakalım. Bak atmaya başladık. Kızım orası senin çöplüğün mü? Aa Eflin.
Kız!
Turkish Amelia versiyon.
Bu arada karşıda Tuana'nın kitapları var arkadaşlar. Bu kitaplığı şu an Tuana kullanıyor. Mecburen Eflin'in odasında duruyor.
Maalesef.
Çünkü Tuana'nın odasına kitaplar sığmıyor.
Kırmızı.
L şey oldu. Ay L G S olduğu için diyecektim. Y K S.
L G S.
Y K S olduğu için odasına sığmıyor.
Bir şey diyeceğim.
Efendim.
Y K S normalde Y K S diye okunuyormuş ya. L G S de L G S diye mi?
L K S. Y K S. <laughs>
Y K S diye okunuyormuş.
Y K S.
Ya Y K S diye Mert Hocam.
Neyse anneciğim hadi ya bak. Ay masanı da dağıttık çanta kurcalayacağız derken. <laughs> Hadi başla bakalım.
Aşkım çok pardon. Don ben düştüm. Tamam neyse. Arkadaşlar şimdi annemi gönderdim. Böyle daha rahat çalışırız çünkü. Bu arada şeyi de göstermek istiyorum. Ben dün de birkaç tane not çıkardım. Şöyle renkli renkli. Onları da göstermek istedim size. Şu birazcık karınca doğasına benziyor ama olsun. Burada mitoz evreleri var. <laughs> Burada da şöyle görselli bir şeyler çizdim. Ekvatorda kütle ağırlık değişir mi değişmez mi konusu. Bu mekanik enerji. Bu da iş kuvvet falan. Bu şekilde. Şimdi o zaman ben yazmaya başlıyorum. Şu sayfayı yazacağım. Ondan sonra şu mitozun özelliklerini yazabilirim. Şunları yazabilirim, farklarını. Bunu belki yazabilirim. Onun dışında yok. O zaman ben başlıyorum. Bu arada sizi çok sıkmamak için fazla uzatmayacağım. Ay. Ben kalemlerimi seçeyim. Şöyle de turuncu bir kalem seçeceğim. Mor. Klasik kalemimiz. Ve yeşil kalem seçmek istiyorum. Ama şöyle bir yeşil seçeceğim. Onun dışında şöyle pembiş seçeceğim. Ekleme yaparız zaten. O zaman başlayalım. Şöyle bir şey fark ettim. Kapağı yanlış takmışım. Böyle bir renkmiş. O yüzden değiştireceğim. Hmm. Şu mor rengini seçtim. Başlayalım. üç, iki, bir.
Teşekkür ederim.
Devam ediyor musun daha?
Evet.
Nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor, güzel. Not çıkarıyorum.
İyi, hadi bakalım. Not mu çıkarıyorsun? İyi, hadi bakalım, çıkar notlarını.
Evet. Ve arkadaşlar ben notlarımı çıkardım. Şöyle oldu. Hemen gösteriyorum. Ve bu şekilde. Şimdi bu yazdıklarımı tekrar edeceğim ve yazılı provaları çözeceğim İnternetten. Bu kadardı. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, bundan sonraki içeriklerimiz eğlence temalı olacak. O yüzden takipte kalın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.